Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. LGS soru çözümleri son sürat devam ediyor. Bu hafta gaz basıncındaki sorulara bakacağız. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz bir deney düzeni ile ilgili. Şöyle diyor. Birinci aşamada bir şişenin ağız kısmına haşlanmış yumurtayı öğrenci koyuyor. Ancak yumurtanın şişenin içerisine girmediğini görüyor. Yani haşlanmış yumurtayı şişenin ağız kısmına koyduğunda yumurtanın içeriye sığmadığını görüyor. İkinci aşamada gördüğünüz gibi arkadaşlar şişenin içerisine yanan bir kağıt parçası atmış ve haşlanmış yumurtayı ne yapmış? Kağıt yandıktan sonra şişenin ağız kısmına koyuyor ve yumurtanın şişenin içine sığdığını ve aşağı doğru düştüğünü gözlemliyor. Yani diyor ki bu aşamada küçük bir kağıt parçasını yakarak şişenin içine atıyor ve haşlanmış yumurtayı şişenin ağzına koyduğunda yumurtanın şişenin içerisine girdiğini görüyor. Birinci durumda yumurta aynı yumurta aynı şişeye girmezken ikinci durumda ne oluyor da arkadaşlar yumurta şişenin içerisine sığıyor? Yumurta şişenin içerisine giren bir kuvvet mi doğuyor? Ne oluyor? Şimdi soru bununla ilgili. Buna bakalım. Diyor ki bu deney ve gözlemlerle ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Birinci aşamada yumurtanın şişe içerisine girmemesi şişenin iç basıncıyla dış basıncı arasında fark olmamasından kaynaklanır. Arkadaşlar şimdi durumu analiz etmemiz gerekirse yumurtayı bunun içerisine üzerine koyduğumuzda şimdi normalde bir yer çekimi kuvveti var. Dolayısıyla bunu aşağı doğru inmesini istiyor. Ama yumurtanın ağız kısmı yeteri kadar geniş olmadığı için yumurta içeriye sığmıyor. Burada haşlanmış yumurta olması özellikle önemli. Çünkü haşlanmış yumurtanın kabukları soyulduktan sonra elastik bir özellik kazanır. Yani esneyebilme özelliğine sahiptir. Dolayısıyla başlangıçta yumurta içeriye sığmıyor. Çünkü şişenin ağız kısmı bunu engelliyor. Aynı zamanda şişenin iç kısmında bir havanın oluşturduğu bir basınç var. Bir de yumurtanın üstünden aşağı doğru bunu ittirmeye çalışan açık hava basıncı dediğimiz bir basınç değeri var. Şimdi normalde bu basınçla bu basınç birbirini demek ki dengeliyor ki dolayısıyla aşağı doğru iten bir kuvvet doğmuyor. Dolayısıyla ilk durumda şişenin iç basıncıyla dış basıncı arasında fark yoktur. Bu ifadeye doğru deriz arkadaşlar. Fark olmamasından kaynaklanır. Kesinlikle doğru. İkinci aşamada yumurtanın şişe içerisine girmesi dış basıncın iç basınçtan büyük olmasıyla açıklanır. Yani şunu söylüyor arkadaşlar. İkinci durumda yumurta içeri doğru düşüyorsa bunun sebebi bunu yukarıdan aşağı doğru bastıran dış basıncın şişenin içerisindeki iç basıncı yenmesiyle açıklanır. Çünkü bir madde bir noktadan başka bir noktaya doğru hareket ediyorsa basıncın büyük olduğu yerden basıncın küçük olduğu yere doğru hareket eder. Dolayısıyla yumurta burada Normalde kendiliğinden şişenin içerisine sığmazken esneyip içerisine girmesini sağlayan etken açık hava basıncından başka bir şey değildir. Hocam diyeceksiniz ki kağıt yanmadan önce açık hava basıncı yok muydu? Vardı. Ne oldu peki kağıt yandığı zaman? Arkadaşlar burada olan olayı anlatayım. Kağıt yandığı zaman içerideki hava, ısınan hava genleşiyor ve yukarı doğru hareket ediyor. Ve içerideki basınç bu yüzden azalıyor. İçerideki basınç azaldığı için dış basınç iç basınçtan büyük hale geliyor. Yani P dış büyüktür P iç diyoruz arkadaşlar. Bu yüzden açık hava basıncı şişenin iç kısmındaki basıncı yendiği için yumurtayı içeri doğru ittiren bir kuvvet doğuyor. Önce de bu kuvvet vardı. Fakat içeride de aynı kuvvet olduğu için yumurtanın içeriye girmesini bu durum engelliyordu. Dolayısıyla arkadaşlar yumurtanın şişenin içerisine girmesinin sebebi dış basıncın iç basınçtan büyük olmasıyla açıklanır. Yani dışarıdaki basınç, açık hava basıncı içerideki P şişenin iç basıncından büyük olduğu için yumurta içeriye doğru hareket eder. Kesinlikle doğru. 1'e doğru, 2'ye de doğru dedik. İkinci aşamada yumurtanın şişe içine girmesinde açık hava basıncının artması etkili olmuştur. Evet, şimdi bu çok tuzak bir cümle. Arkadaşlar açık hava basıncı aslında artmıyor. Açık hava basıncı ilk durumdaki açık hava basıncıyla aynı. Ne değişiyor peki? İçerideki basınç azalıyor. İçerideki açık hava basıncı aynı iken içerideki basınç düştüğü için dış basınç iç basınçtan büyük hale geliyor. Yani bu şekilde damacana deneyi de aynı şekilde sorulabilir. Damacananın içerisine yanan bir kağıt attığınız zaman damacananın ağız kısmını kapattığınızda damacananın dıştan içe doğru göçtüğünü görürsünüz. Buradaki sebep damacanaya etkeden açık hava basıncının artması değil, tam tersine damacanın içerisindeki gaz basıncının azalmasıyla ilgilidir. Aynen burada da yumurtanın şişe içerisine girmesini sağlayan şey buradaki ısınan havanın yükselerek şişe dışına çıkması ve iç basıncın azalmasından kaynaklanır. Dolayısıyla dış basınç iç basıncı yendiği için yumurta içeriye doğru ittirilir ve en sonunda da şişenin içerisine düşer arkadaşlar. O yüzden üçüncü ifadede yumurtanın şişenin içerisine girmesini de dış açık hava basıncının artması değil, şişe içerisindeki basıncın düşmesi etkilidir dese cümle doğru olurdu. O yüzden bu haliyle yanlış. Doğru cümle 1 ve 2 olmalıdır arkadaşlar. Çok önemli ve çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Peki. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Arkadaşlar bu gördüğünüz aletlere barometre deniyor. Açık hava basıncını ölçmeye yarayan aletler. Şöyle bir bilgi verilmiş. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Barometre dediğimiz alet Toriçelli tarafından deniz seviyesinde hava sıcaklığının 0 derece olduğu bir günde civayla kullanılarak yapılan bir alet aslında. Çok da basit bir düzenek. Toriçelli önce 1 metre uzunluğundaki bir boruyu içerisinde hiç boşluk kalmayacak şekilde civayla dolduruyor. Sonra civa dolu çanağa getirip bunu ters daldırıyor. Sonra arkadaşlar ne bekliyor aslında? Şimdi bu çanağın dış kısmına dışarıdan bir açık hava basıncı etki ediyor. Şu 1 metrelik borunun içerisindeki civa da şu civanın yüzeyine yüksekliğinden dolayı bir basınç uyguluyor. Ve ilk durumda ters çevirir çevirmez bu 1 metre uzunluğundaki civa, boru içerisindeki civa basıncı buradaki açık hava basıncını yendiği için, hocam diyeceksiniz ki burada açık hava basıncı bunu nasıl etkiler, nasıl durdurur? Şöyle arkadaşlar, sıvıların basıncını hatırlarsak akışkanlar kendisine üzerine uygulanan basıncı her noktaya aynen iletir. Şimdi açık hava basıncının bu sıvının yüzeyine bir basınç uyguladığını biliyoruz. Bu basınç civa tarafından şu şişenin ağız kısmına bu sefer ters yön olarak, yani yukarı yönlü olarak aynen iletiliyor. Bir de aşağı doğru bu şişenin içerisindeki civadan dolayı oluşan bir basınç var. Civa basıncı açık hava basıncından büyük olduğu için Toriçelli deneyinde ilk önce çocuklar buradaki civanın bir kısmı boşalıyor. Ve belli bir seviyeye gelince civanın artık çanağa daha fazla akmadığı görülüyor. Ve Toriçelli o yüksekliği ölçüyor. 76 santimetre olarak buluyor. Demek ki diyor ilk önce civanın çanağa akmasına neden olan şey civanın, cam borudaki civanın basıncının açık hava basıncını yenmesiydi. Şu an akmıyorsa içerideki basınçla, yani civanın oluşturduğu basınçla açık hava basıncı birbirini dengelemiş olmalı diyor. Ve ondan sonra buldum diyor, açık hava basıncının değeri 76 santimetre yüksekliğindeki bir civa basıncına eşittir diyor ve açık hava basıncını bu şekilde ölçüyor. Kısacası biz barometrelerdeki açık hava basıncını ölçmek için sıvı yüksekliğinden faydalanıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla aynı sıvının farklı miktarlarda yüksek olması basıncın büyüklüğünün ya da küçüklüğünün bir göstergesi. Bunun içerisinde ne diyor bakın, Çanakkale yaklaşık deniz seviyesinde bir ilimiz olup Bolu ilimiz deniz seviyesinden yukarıda, Erzurum ilimiz ise Bolu'dan daha yukarıdadır diyor. O zaman deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktıkça basınç azalacağına göre buradaki basıncın en az olduğu gösterge arkadaşlar bakın H yüksekliği. Çünkü biz barometredeki basınç değerini bu barometredeki civa yani sıvı seviyesinin yüksekliğine bakarak ölçüyoruz. Sıvı seviyesinin en düşük olduğu yerde basınç en az, sıvı yüksekliğinin en fazla olduğu yerde basınç en fazla demek. Dolayısıyla arkadaşlar basıncın en fazla olduğu yerin neresi olmasını bekleriz? Deniz seviyesi. Yani o zaman M noktası Çanakkale iline ait olmalı.
Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktıkça basınç azalıyorsa o zaman en yukarıda olan ilimiz Erzurum'sa o zaman yüksekliğin en az olduğu bu yerde Erzurum iline ait olmalı. O zaman K da Bolu'ya ait olmalı. O zaman soruyu çözdük. Aslında bize büyük olasılıkla bunların hangi illerde ölçüm yapıldığını soruyordur. Evet. K Bolu, L Erzurum, M Çanakkale olmalı. Bakalım. KLM şehirleri hangileri olabilir diye sormuş. Aynı cins sıvılar kullanılıyor. Burada sıvının cinsinin aynı cins olması önemli. Eğer sıvılar aynı cins olmasa farklı sıvılarla deney yapılsaydı amacımıza ulaşamazdık. Evet, ne demiştik? K'ya Bolu, L'ye Erzurum arkadaşlar. L'ye Erzurum demiştik. Bakın K'ya Bolu, L'ye Erzurum, M'ye de Çanakkale demiştik. Dolayısıyla M ilinde Çanakkale olduğu seçenek C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Yine öğretici olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hemen vakit kaybetmeden bir sonraki soruya geldik. Evet arkadaşlar, eskiden özellikle eski filmlerde belki görürsünüz parfüm şişeleri bu şekildeymiş. Bu aslında size ben burada Bernoulli ilkesinden bahsedeceğim. Bernoulli ilkesi. Nedir hocam bu? Arkadaşlar akışkanların hızının arttığı yerde akışkanın basıncı azalır. Şimdi buradaki mantık ne? Şimdi şu şişenin bu elastik olan bu kısmından sıktığınız zaman şu tüpün içerisindeki havayı hızlı bir şekilde hareket ettiriyorsunuz. Ve buradaki hava hızlı hareket ettiği için şu tüpün uç kısmındaki basınç azalıyor. Dolayısıyla buradaki basınç azaldığı için bu şişenin şu borunun uç kısmındaki basınç şişenin uç kısmında, yani şu içindeki basınç uç kısmındaki basınçtan fazla hale geliyor ve sıvı yukarı doğru yükseliyor. Yani burada parfüm şişesindeki parfüm sıvısının yukarıya doğru yükselmesine bizim buradan hareket ettirerek dışarıya doğru çıkardığımız hava neden oluyor. Yani akışkan hava hızlı bir şekilde hareket ettiği için bu borunun uç kısmındaki basınç düşüyor. Borunun iç kısmındaki basınç bu uç kısmından daha büyük olduğu için sıvının yukarı doğru yükselmesini sağlıyor. Yani Bernoulli ilkesi der ki akışkanların hızı arttığı yerde basıncı azalır. Bu da işte buradan sıkarak bunun içerisindeki havanın hızını artırıyoruz ve böylelikle bu borunun uç kısmındaki basınç düşüyor. Dolayısıyla alttaki sıvının yukarı doğru hareket etmesi sağlanarak bu parfüm şişesinden dışarıya çıkması sağlanıyor. Arkadaşlar aynı mantıkla uçakların yükselmesi de Bernoulli ilkesiyle ilgilidir. Şimdi o detaya girmeyeceğim ama uçağın üst kanadının, uçağın aerodinamik yapısı, kanat şekli şu şekilde tasarlanır. Dolayısıyla alt tarafı düz, üst tarafı böyle bombeli bir yapıdadır. İşte bu sayede uçağın alt tarafındaki basınç fazla, Uçağın üst tarafındaki basınç az hale getirilir ve böylelikle bu basınç fazlalığından dolayı uçağı yukarı doğru iten bir güç doğar ve uçakların havalanmasını sağlayan şey kanadının üst tarafındaki basıncın küçük, kanadının alt tarafındaki açık hava basıncının büyük olması ile ilgilidir. Tamamen Bernoulli ilkesiyle açıklanır. Bu soru da bununla ilgili bir durum arkadaşlar. Yani parfüm şişesindeki sıvının yukarıya doğru çıkmasına neden olan şey bu yatay borunun içerisindeki havanın hızlı hareket etmesi ve uç kısmındaki basıncın düşmesiyle ilgilidir. Şimdi buna bakalım. Diyor ki şekildeki bazı parfüm ve ilaçlama sistemlerinin çalışma prensibinin görseli verilmiştir. Sıvı içerisine daldırılan bir tüpün üst kısmındaki parçadan hava akımı geçişi sağlandığında, demin söyledim, sıvı tüpte yükselir ve damlacıklar halinde püskürtülür. Evet. Şimdi bakalım ne soruyor bize bununla ilgili. Bu sistemin çalışma prensibiyle ilgili olarak, tekrar diyorum, bu Bernoulli ilkesi. Bernoulli ilkesi arkadaşlar. Tüpün üst tarafında basıncın azalması. Evet, üst tarafındaki, yani şu ağız kısmındaki basıncın azalması. Akışkan hızlı hareket ettiği için oradaki basıncın düşmesi etkili oluyor. Basınç farkı oluşması sebebiyle sıvının yükselmesi. Evet, dip kısmıyla üst kısmı arasında bir basınç farkı oluşuyor. Kesinlikle doğru. Sıcaklık arttıkça tüpün üst kısmındaki basıncın artması. Burada sıcaklığın artmasıyla ilgili bir durum yok. Kesinlikle sıvının, buradaki gazın hızının artmasıyla ilgili bir durum var. Yani o elastik kısım sıkıldığında bunun içerisindeki gazın hızlı bir şekilde hareket etmesi sağlanıyor. Ve dolayısıyla buradaki hız arttığı için basınç düşüyor ve sıvı tekrar yukarı doğru çıkıyor. Bu yüzden sıcaklık artmasıyla ilgili bir durum yok. O yüzden bizim sorumuzun cevabı arkadaşlar 1 ve 2 olmalı diyorum. Üçüncü seçeneğin hiç ilgisi yok. Umarım anlamışsınızdır. Bernoulli ilkesi önemli. Peki. Karşımıza arkadaşlar deniz seviyesi, K, L, M gibi daha farklı yüksekliğinde bulunan noktalar var. Bize demiş ki deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Evet, biz bunu biraz önce de görmüştük. Yukarı, yukarı doğru çıktıkça açık hava basıncı azalıyor. Bir başka bilgi, barometrelerde kullanılan sıvının yoğunluğu azaldıkça ölçülen sıvı yüksekliği artar. Yani şunu söylemeye çalışıyor aslında. Deniz seviyesinde sen aynı yerde deneyi civayla yaptığında ölçtüğün yükseklik 76 santimetre çıkıyorsa, eğer Toriçelli deneyi deniz seviyesinde suyla yapmış olsaydı ölçmesi gereken yükseklik 10,33 metre çıkacaktı. Bakın 76 santimetre 10,33 metre. Yani demek ki sen yoğunluğu düşük olan sıvı kullandıkça, bakın burada kullanılan sıvı civaydı. Buradan eğer yoğunluğu su olan, yani 1 olan su kullanılsaydı, bunun yoğunluğu 13,6 bu arada. 13,6 gram bölü santimetre küp. Suyun yoğunluğu da 1 gram bölü santimetre küp. Ne demek oluyor bu? Kullanılan sıvının yoğunluğu düştükçe senin ölçtüğün yükseklik değeri artar.
Dolayısıyla yoğunluğun küçük sıvılar kullanmak daha yüksek ölçümler elde etmene neden olur. Bu da 10,33 metre yaklaşık bir apartman boyu hemen hemen arkadaşlar. Mesela bir okul binanız 3-4 katlıysa 3-4 katlı okul binasının boyu demek hemen hemen. Dolayısıyla öyle bir ölçümü Toriçelli sağlıklı bir şekilde yapamayacağına göre ne yapması lazımdı? Elindeki en yoğun oda sıcaklığında, yani hava sıcaklığının 0 derece olduğu bir ortamda sıvı halde kalan en yoğun maddeyi tercih etmesi gerekiyordu. O yüzden civayı kullandı zaten arkadaşlar. Peki şimdi buna göre diyor ki bize Ahmet deniz seviyesinden yükseklikleri farklı olan KLM noktalarında yoğunlukları dx, dz, dy olan 3 sıvı ile ölçüm yapmış ve 3 sıvının da yüksekliğinin eşit çıktığını görmüştür. Yani farklı noktalarda KLM noktalarında ölçümler yapmış ve sıvıların yoğunluğu da x, X büyük, Z büyük, Y'ymiş arkadaşlar. Biz ne biliyoruz normalde? Ne olması lazım? Eğer yoğunluğu en küçük olan Y sıvısını eğer basıncın en büyük olduğu yerde gelip ölçüm yapsak yükseklik maksimum çıkar. O zaman bize diyor ki 3 sıvının da yüksekliğinin eşit çıkmasını söylüyorsa o zaman basıncın küçük olduğu bir yerde ölçüm yapmalı ki bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Hepsinin yüksekliği atıyorum 100 santimetre çıkmış olsun. Şimdi yükseklere çıkıldıkça basınç azalır demedik mi? Dedik. Peki biz sıvıların basıncını nasıl hesaplıyorduk? H çarpı D çarpı G formülünden. Ve o zaman biz burada basıncın yükseklere çıkıldıkça azaldığını biliyorsak yüksek noktadaki basıncın en küçük çıkması gerekir. O zaman hepsindeki yükseklik aynıysa hepsindeki yer çekimi ivmesini de eşit olarak kabul edersek demek ki yoğunluğun küçük olan sıvının basıncın az çıkabilmesi için en tepede kullanılmış olması gerekiyor. Yani o zaman burada yoğunluğu en küçük olan sıvı Y ise demek ki biz bununla nerede ölçüm yapmışız? L noktasında ölçüm yapmış olmalıyız arkadaşlar. Yoğunlukları eşit çıktığına göre. Peki K noktasında basınç en büyük değil mi? Evet, buradaki basıncın en büyük çıkabilmesi için de yoğunluğu en büyük sıvının K noktasında kullanılmış olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar K noktasında da yoğunluğu en büyük olan X sıvısı kullanılmış. Yani K noktasında X, L noktasında Y ve M noktasında Z sıvısı kullanılmıştır deriz. Buna göre hangi sıvı hangi noktada basınç ölçmek için kullanılmıştır? Tekrar yapalım. K noktasında arkadaşlar X'i, L noktasında Y'yi, M noktasında Z'yi kullandık. Anlamayanlar için bir kere daha tekrar ediyorum. Şunu söylemeye çalıştım. Normalde yoğunlukları dx, dz ve dy olan 3 sıvı Ölçüm için kullanılmış. Eğer aynı noktada ölçüm yapılmış olsaydı, mesela hepsiyle K noktasında ölçüm yapsaydık arkadaşlar, o zaman yüksekliği en fazla olan, yoğunluğu en küçük olan Y sıvısı çıkacaktı. Peki Y sıvısının yüksekliği de diğerleriyle aynı çıktığına göre basıncın az olduğu bir yerde ölçüm yapılmış olmalı. O zaman burada basıncın en küçük olduğu yer L tepesi, yani tepenin en yüksek olduğu yer. Çünkü bize iki tane bilgi vermiş, o bilgileri kullanmamızı istiyor açıkçası. L noktasında o zaman arkadaşlar yoğunluğu en küçük olan Y sıvısını kullanmış. X noktasında da basıncın en büyük olduğu noktada da X sıvısını kullanmış dedim arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir eşleştirme söz konusu. Yine oldukça etkili ve güzel bir soruydu. Evet. Arkadaşlar Toriçelli deneyinden bahsediyor. Toriçelli deneyi deniz seviyesinde hava sıcaklığının 0 santigrat derece olduğu bir günde açık hava basıncını 76 santimetre civa olarak ölçmüştür. Evet. Cam borudaki sıvı yüksekliği olan 76 santimetrelik yükseklik hangilerine bağlıdır diyor. Çok öğretici ve karşımıza çıkma olasılığı çok yüksek olan bir soru. Şimdi nelere bağlıdır açık hava, yani daha doğrusu bu ölçtüğü yükseklik? Bir defa arkadaşlar deminden beri konuşuyoruz. Eğer kullanılan sıvı civa değil de su olsaydı dedik. Yükseklik 76 değil 10,33 metre çıkacaktı. Dolayısıyla bir defa demek ki ölçtüğümüz yüksekliğin değeri, yani 76 santimetrelik yükseklik, o zaman kullandığımız sıvının yoğunluğuna kesinlikle bağlı. Peki cam borunun kalınlığına, yani hocam burada bu kadar ince boru değil de daha kalın bir boru kullansaydık ne olurdu? Hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Aynı yüksekliğe gelene kadar sadece ne değişirdi biliyor musunuz? O cam boruyu doldurmak için kullandığınız civa miktarı değişirdi. Ama civa yüksekliği yine 1 metreden 76 santimetreye inene kadar azalırdı. 76 santimetreye geldiğinde de kalırdı, sabitlenirdi arkadaşlar. O yüzden cam borunun kalınlığı kesinlikle etkilemez arkadaşlar. Testlerde yine çok sık sorulduğunu bildiğim için böyle bir soruyu kullanma gereği duydum. Cam borunun duruş şekli. Yani ne demek bu? Cam boru böyle dik değil de şöyle yan dursaydı. Yani ölçülen yükseklik değişir miydi? Kesinlikle değişmezdi. Yine 76 santimetrede dururdu arkadaşlar. Duruş şekli de kesinlikle etkilemez. Hava sıcaklığına. Evet, şimdi bakın deneyi yaparken şartları var. Bir, hava sıcaklığı sıfır olacak, bir de deniz seviyesi olacak. Demek ki açık hava basıncını etkileyen iki tane faktör var. Biri deniz seviyesinden yükseklik. Yani aslında deniz seviyesinden yükseklik neden etkiliyor? Ona da değinmek lazım aslında. Çocuklar şurası deniz diye düşünelim. Şurası da dağın tepesi diye düşünelim. Şurası da bizim atmosferimizin son noktası. Atmosfer diyelim. Şimdi aslında atmosfer dediğimiz gaz tabakası da bizim üzerimize atmosferin içerisindeki gazların ağırlığından dolayı bir basınç uyguluyor. Şimdi mesela bu Ali olsun, bu Ayşe olsun.
Şimdi ikisinin üzerindeki hava miktarı eşit mi? Tabii ki değil. Ali deniz seviyesinden yukarıda olduğu için üzerindeki hava miktarı daha az. O yüzden basınç burada az. Ama Ayşe deniz seviyesinden olduğu için üzerindeki yani atmosfer kalınlığı daha fazla. O yüzden bunun üzerindeki hava ağırlığı daha fazla. O yüzden basınç daha fazla oluyor. İşte deniz seviyesinde basıncın artmasına neden olan şey atmosfer dediğimiz katmanın daha kalın, daha ağır bir gaz üzerine etki ediyor olması. Yukarılara doğru çıktıkça üzerimizde kalan hava miktarı azaldığı için altımızda kalan hava miktarının bizim üzerimize yapılan basınca bir etkisi yoktur arkadaşlar. Bizim tepemizin üstünde kalan hava miktarının bizim üzerimize yapılan basınca bir etkisi vardır. O yüzden deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça üzerindeki hava miktarı azaldığı için basınç da bu yüzden dolayı azalır. Aynı şekilde sıcaklık. Arkadaşlar biliyorsunuz ki rüzgar oluşumundan hatırlayalım. Sıcak bölgelerde hava molekülleri arasındaki mesafe gittikçe açılıyordu. Havanın yoğunluğu azalıyor. Hava yükseliyor. Dolayısıyla açık hava basıncı sıcaklıkla ters orantılıdır. Havanın sıcaklığı arttıkça gaz moleküllerinin arasındaki mesafe arttığı için basıncı düşer ve hatırla sıcak bir yer alçak basınç alanı oluşturur demiştik hatırlıyorsanız. Dolayısıyla işte açık hava basıncının değerini kesinlikle havanın sıcaklığı etkiler. O yüzden buna bağlıdır arkadaşlar. Cam borunun uzunluğuna. Hocam burada deneyi yaparken 1 metre uzunluğunda değil de 2 metre uzunluğunda boru kullanıp ve tamamen içerisine civa doldursaydı, içerisinde hiç boşluk bırakmasaydı arkadaşlar, boşluk olmasaydı ne olurdu? Dolayısıyla yine yükseklik 76 santimetreye gelene kadar civa boşalırdı çanağa ve 76 santimetrelik yüksekliğe geldiği zaman yine sabitlenirdi. O zaman cam borunun uzunluğu da etkilemez. Ölçüm yapılan yerin deniz seviyesinden yüksekliğine demin söyledim, yukarılara doğru çıkıldıkça etkiler. Doğru. O zaman nelere bağlı? 1. Kullanılan sıvının yoğunluğuna bağlı. 4. Havanın sıcaklığına bağlı. 6. Ölçüm yapılan yerin deniz seviyesinden yüksekliğine bağlı. Bunlara ilaveten buraya yazmamışız ama bir tane de bir şeye daha bağlı. Bunu da konuşalım. Eğer Toriçelli deneyi yaparken arkadaşlar şöyle bir şey yapsaydı. Bu 100 santimetre uzunluğundaki boru, yani 1 metre uzunluğundaki boru. Bunun 90 santimetresini civayla doldurup üst kısmındaki 10 santimetresini boş bıraksa, ters çevirdiğinde şu civanın üst kısmındaki yer boşluk değil havayla dolu olurdu. Yani biraz hava sıkışırdı oraya. O havanın da, sıkışan havanın da bunun üzerine bir basınç uyguladığını düşünürsek o zaman Torricelli'nin ölçtüğü değer 76'dan daha küçük çıkardı. O yüzden bir 7. madde olarak şunu ekleyebiliriz.
Cam borunun üstündeki kısımda boşluk yerine bir gaz olması, yani hava olması ya da bir gaz doldurulması ölçülen yüksekliğin daha küçük çıkmasına neden olur arkadaşlar. O yüzden ölçülen yükseklik aslında 4 şeye bağlı. Kullanılan sıvının yoğunluğuna bağlı, ortamın hava sıcaklığına bağlı, ölçülen yerin deniz seviyesinden yüksekliğine bağlı. Son olarak da şuraya yazıyorum. Cam borunun üst kısmında boşluk olup olmamasına bağlı. Eğer buraya hava hapsedilmişse o zaman ölçülen yükseklik değeri 76'dan küçük çıkabilirdi ve Toriçelli bugün belki o hatayı yapsaydı. Yani cam boruyu tamamen ağzına kadar civayla doldurmayıp bir kısmına hava sıkışmasını sağlayarak deneyi yapmış olsaydı biz bugün belki de açık hava basıncını 76 cm civa değil belki de 75 cm civa olarak biliyor olurduk. Bu onu etkilerdi. O yüzden arkadaşlar buradaki yükseklik 4 tane etkene bağlı. Bunları anlatmaya çalıştık. Bence oldukça öğretici, oldukça güzel sorulardı diye düşünüyorum. Evet, bu haftada gaz basıncı ile ilgili sorularımız bunlardı arkadaşlar. Haftaya yeni konuyla görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler arkadaşlar.